Ekrana çıkan şu yazıyı içinizden okuyun. Ama sesli değil, içinizden. Evrimağacı.org'da ücretsiz bir üyelik açacağım. Okudunuz mu? Şimdi onu okurkenki halinizi bir düşünün. Cümleyi okurken sanki içinizde bir ses varmış da o konuşuyormuş gibi oldu mu? Yoksa böyle bir ses yok muydu? Sadece okuyup geçtiniz mi? Ya da daha genel bir şekilde sorayım. Hiç kendi kendinizle sessiz bir şekilde içinizden sohbet ettiğiniz oldu mu? Hani yok ya öyle değil de şöyle yapayım. Aslında bak şunu da yapsam iyi olabilir diye içten içe fikir alışverişinde bulunduğunuz oldu mu? Güzel. Şimdi ister gözlerinizi kapatın, isterseniz de gözleriniz açıkken gözünüzün önüne bir elma getirin. Elma ne renk? Kırmızı mı? Yeşil mi? Sarı mı? Kırmızı olsun. Şimdi elmaya zoom yapın. Yani yakınlaşın. Yüzeyindeki pürüzleri görebiliyor musunuz? Işığın yansımasını. Sapı nasıl mesela? Düz mü? Kıvrık mı? Yoksa kopmuş mu? Hayal edin. Güzel. Ha, işte bu kabiliyetler herkeste yok. Şaka yapmıyorum. İnsanların %5 ila 10 kadarının bir iç sesi yok. Yani sanki zihinlerinin içinde biri konuşuyormuş gibi bir deneyime sahip değiller. Buna anendofazi diyoruz. Keza insanların %1 ila 4 kadarı bir cismi hayal ettiklerinde zihin gözlerinin önüne hiçbir şey gelmiyor. Şeyleri sadece konsept olarak anlayabiliyor.